Ümraniye'de 35 yaşındaki Özbekistanlı kadının bir süredir eşiyle arası bozuktu. Eşi korkunç bir plan yaptı, işten evine dönen kadına pusu kurdu. Takip edip satırla vahşice katletti. Cani koca ve kaçmasına yardım ettiği düşünülen arkadaşı yakalandı.
Böyle bir cinayet ben de hayatımda ilk kez duydum ve gördüm. Kızcağızı katlettiler, gittiler.
Çok kötü bir olaydı. 40 senedir bu mahallede oturuyoruz. Hiç böyle bir şey yaşamadık.
Sokakta tartıştığı eşini satırla katletti.
Biz ilk kez böyle bir şey yaşadık. Cinayetle karşılaştık.
Özbekistan uyruklu Nigina Saturova bir süredir Ümraniye'deki bir restoranda çalışıyordu. Eşiyle araları bozuktu. 35 yaşındaki kadın iş yerinden çıkmış evine doğru gidiyordu. Eşi ise onun arkasındaydı. Korkunç bir planı vardı. Bir süre takip etti, sonra da önünü kesti, tartışmaya başladı.
Yetişin imdat, yetişin imdat diye bağırınca komşumuz polisi aramış.
Adamın yanında satır vardı, onunla saldırdı.
Bir bağırma sesi duyduk. Gittiğimizde kanlar içinde bir bayanı gördük.
Çevredekiler ne olduğunu bile anlayamadan o saldırgan eş hemen kaçtı.
Çok kanama vardı. Kızcağız ölmüştü.
Cani eş o cinayetin ardından da saklanmak için ormanlık alana kaçtı. Sonra da arkadaşını aradı, yanına çağırdı. Polis ekipleri kaçtığı ormanlık alanı abluk altına aldı, aramaya başladı. Onu ve arkadaşını yakaladı. Eşini sokak ortasında katleden o katil zanlısı ifadesinde kıskançlık yüzünden kavga ettik, öldürdüm dedi. Sorgusu sürüyor.